İsmim Ahmet Kırmızıtoprak, otuz dört yaşındayım. Trafik kazasından dolayı ortopedi engellisiyim. Hastanede yattığım, kalktığım süre içerisinde düşündüm, ayağa kalkacağım mı? Gelecek kaygısı içerisine düştüm. İŞKUR'un engelliler için kendi işini kurma projesini başlatmış. O projeden de yararlandım ben de. Benim gibi engelli kardeşlerim İŞKUR'un bu projesinden yararlanmasını tavsiye ediyorum. Hayaller engelsizdir.